Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün sizlere güzel bir kitap okuyacağım. Bir rahatlatıcı müzik eşliğinde. Ee, kitabımın adı Yengeçler. Yani küçük çocuklar falan uyumak için. Uyumak için bu açabilir. Neyse ben hemencecik kitabıma başlayayım. Yengeçler. Denizin derinlerinde yengeçlerin yaşadığı eski bir gemi varmış. Bu gemi ahşap ve eski bir gemiymiş. Yengeçler geminin içinde büyük bir şehir kurmuşlar. Burada güven ve huzur içinde yaşarlarmış. Bu şehirde uyulması gereken bazı kurallar varmış. Geminin bulunduğu çevrenin dışına çıkmak yasakmış. Sınırların dışında tehlikeli hayvanlar yaşarmış. Bu yüzden bilge ve yaşlı yengeçler çocukların şehirden uzaklaşmasını yasaklamış. Yengeçler şehir, şehrinde herkes bu kurallara uyarmış. Şehirde kurallara uymayan meraklı üç kardeş varmış. Bu üç kardeş her fırsat, her fırsatta gemiden dışarı çıkarlarmış ve büyük kayaların arkasına giderlermiş. Kayaların arkasından gizlice büyük balıkların hayatlarını izlerlermiş. Hava kararmadan da evlerine geri dönerlermiş. Bir sabah üç meraklı kardeş erkenden uyanmış. Anneleri onlara her zamanki gibi güzel bir kahvaltı hazırlamış. Meraklı kardeşler masaya oturmuş. Kahvaltılarını yemeye başlamışlar. Büyük meraklı yengeç annesine, "Anneciğim çok merak ediyorum. Neden bu geminin dışına çıkamıyoruz?" demiş. Annesi büyük meraklıya dönerek, "Yavrucuğum, geminin dışında tehlikeli hayvanlar ve tuzaklar var. Kurallara uymamız gerekiyor" demiş. Küçük meraklı yengeç annesine, "Ben büyük kayalardan baktım. Sadece büyük balıkların yüzdüğünü gördüm" demiş. Ortanca meraklı annesine dönmüş. "Evet anneciğim, bence hiç tehlikeli değil" demiş. Annesi çocuklarına şöyle bir bakmış. Akıllarından neler geçtiğini anlamış. Onlara vereceği öğüdü dinlemeyeceklerini biliyormuş. Meraklı yengeçlerin annesi babalarıyla birlikte onları takip etmeye karar vermiş. Kahvaltı sona ermiş. Meraklı kardeşler okula gitmek için evden çıkmışlar. Büyük meraklı yengeç kardeşlerine dönüp, "Bence o büyük kayaların arasında çok eğlenceli bir şehir var" demiş. Ortanca meraklı yengeç kardeşlerinin önüne geçerek, "Bir kere gidip baksak ne olabilir ki?" demiş. Diğer yengeçler birbirlerine bakmışlar. "Tamam, haydi gidelim o zaman" demişler.
Meraklı yengeçleri anne ve babaları takip ediyormuş. Ama yavru yengeçlerin bundan haberi yokmuş. Meraklı kardeşler koşarak büyük kayaların arkasına gizlenmişler. Hızlıca ilerlemeye başlamışlar. Meraklı gözler etrafa bakıyorlarmış. Meraklı gözlerle etrafa bakıyorlarmış. Üzerinde yüzen büyük balıkların gölgesi etrafı karartıyormuş. Meraklı üç yengeç korkmaya başlamış. Küçük meraklı yengeç kısık bir sesle "Keşke annemi dinleseydik. Ben çok korkuyorum. Sanırım kaybolduk" demiş. Büyük meraklı yengeç kardeşine sarılmış. "Korkma kardeşim, ben yolu biliyorum. Hadi geri dönelim" demiş. Meraklı üç kardeş koşarken birden bir balık ağının tuzağına yakalanmış. Balık ağı onları yukarı çekmeye başlamış. Anne ve babaları yavrularının tuzağa düştüklerini görmüş. Çocuklarını bir daha göremeyecekler diye üzülmüşler. <clears throat> Baba yengeç eşine "Hemen gidip dostumuz kılıç balığından yardım istemeliyiz. Ancak o bize yardım edebilir" demiş. Anne yengeç "Ne duruyorsun, koş getir onu" demiş. Baba yengeç "Sen burada kal, çocukları izle" demiş. Anne yengeç "Tamam" demiş. <clears throat> Baba yengeç hızla koşarak kılıç balığına gitmiş. Kılıç balığının yardımına ihtiyacım var demiş. Kılıç balığı ona "Ne oldu yengeç, neden bu kadar heyecanlısın?" diye sormuş. Baba yengeç "Çocukların bir balık ağının tuzağına düştü. Eğer yetişmezsek ağ yukarı doğru çıkmaya devam ediyor" demiş. Kılıç balığı "Korkma dostum, bana nerede olduklarını göster. Hemen gidip kurtaralım" demiş. Kılıç balığı dostu yengeci sırtına almış. Yukarı doğru çıkmaya devam eden balık ağına doğru yüzmüşler. Kılıç balığı tüm hızıyla ilerliyormuş. Kılıç balığı balık ağını kesmiş. Meraklı üç yengeci sırtına bindirmiş. Merakla bekleyen annelerini de almış. Yengeç ailesini güvenli şehirlerine geri götürmüş. Meraklı üç yengece yaşadıkları bu olay iyi bir ders olmuş. Evet, kitabımız burada bitti. Eğer bu video, yani bu kitap size eğlenceli geldiyse mutlaka bizim kanalımıza abone olmayı veya like atmayı unutmayın. Ama gerçekten beğendiyseniz ikisini de yapın. Görüşmek üzere.